İsmim Kamil Aburşu. 23 yıllık öğretmenim. Daha önce 12 yıl Şanlıurfa'da çalıştım. Kahramanmaraş'ta 11. yılım. 6 Şubat depremlerinde çok kötü zamanlar, anlar yaşadık. Deprem bittikten sonra ben kendi oturduğum binadan çıktım. Ağabeyimin olduğu binaların çöktüğünü haber aldım. Oraya geldiğimde her yer enkaz halindeydi. Orada uğraştık, çalıştık enkazda. Ağabeyimin, öğretmen olan ağabeyimin, hemşire olan yengemin, 4 tane yeğenimin cenazesini bulduk, çıkardık. Onları defnettikten sonra şehrimizin bir an önce toparlanması için, ayağa kalkması için o enkazların bitimine kadar orada çalıştım. Oradan da Kahramanmaraş'ta kurulan konteyner kentlerin kurulumunda çalıştım. Konteyner kentlerin kurulumu bittikten sonra kendi okuluma döndüm, kendimi öğrencilerime verdim. Devletimizin de yardımıyla hep beraber şehrimizin ayağa kalkması için elimizden geleni yapıyoruz. Buradan rahmetli olan tüm öğretmenlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Depremde şehit olan arkadaşlarımıza, öğretmenlerimize rahmet diliyorum Allah'tan. Görevde olan, sağlıklı olan öğretmenlerime, emekli öğretmenlerime, Öğretmenler Günü'nü kutlayıp güzel bir yaşam diliyorum.